Fair Play ödüllerine gelince benim her zaman söylediğim şey şu. Yani <clears throat> özellikle sporcular açısından ve sporu yönetenler açısından. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün o veciz sözü son derece anlamlıdır. Bakın şurada da yazıyor zaten koca koca harflerle. Özellikle biz bunu çok tekrarlarız, söyleriz, okuruz, ifade ederiz. Ama uygulamaya geldiği zaman kimin ne kadar uyguladığı gerçekten tartışılır. Çok tartışılır hem de. Ben tüm spor hayatım boyunca oyuncularımıza, sporcularımıza şunu söyledim. Çok yetenekli olabilirsiniz, çok kabiliyetli olabilirsiniz. Yani en iyi futbolcu olabilirsiniz, bireysel sporlarda en iyi sporcu olabilirsiniz, olimpiyat şampiyonu olabilirsiniz, dünya şampiyonu olabilirsiniz. Ama uzay şampiyonu dahi olsanız, eğer iyi bir atlet değilseniz, ki iyi bir atlet olabilmek için bütün bunların hepsinden çok daha fazlasına ihtiyacınız var. O da spor etik ve ahlakına, sporun ruhuna, sporun fair play kurallarına uygun hareket etmediğiniz sürece hiçbir zaman için sempatik olamazsınız. Sempatik olamayan bir sporcunun da toplumda yeteneği ne olursa olsun kabul görmesi pek mümkün olmuyor. Zaten süreç sizi bir şekilde o sistemin dışında bırakıyor. Bu aynısı bizler için de geçerli, yöneticiler için de geçerli, spor medyası için de geçerli. Yani spor ailesinin içerisinde yer alan herkes için geçerli olan bir kavram. Onun için Futbol Federasyonumuzun başlatmış olduğu bu projeyi, ki bugün ikincisi, ben son derece anlamlı buluyorum. Bundan dolayı da hem Futbol Federasyonu'nun değerli başkanına, Fair Play Komitesi başkanına ve üyelerine çok teşekkür ediyorum. Hepsine şükranlarımı sunuyorum. Sadece ben değil, bunu pek çok spor adamı, kulüp başkanı, antrenörler, yani futbol ailesinin içerisinde olan pek çok kişi bunu ifade etti. İlk defa böyle bir tecrübe yaşıyoruz futbolda. Yani işte sezon başlıyor, 10 hafta sonra sezon tekrar şeye uğruyor, kesintiye uğruyor ve bir Dünya Kupası süreci, 6 haftalık, 7 haftalık bir süreç. Ondan sonra lig tekrar başlıyor. Şimdi bunun hangi takımı ne kadar, hangi oyuncuyu ne kadar etkileyeceğini gerçekten öngörmek pek mümkün değildi. Yapmış olduğumuz hazırlık maçlarında çok farklı bir görüntüyle, yani ilk 12 maça kıyasla çok daha farklı bir performans sergileyeceğimizin sinyallerini ben zaten almıştım. Onun ardından biliyorsunuz 3-0 kazandığımız bir Samsunspor maçı kendi sahamızda, Ziraat Türkiye Kupası maçı, ardından Fenerbahçe maçı.
İyi futbol sergileyerek her iki maçı da kazandık. Bu arada tabii önemli olan bir de seyircimiz, yani Trabzonspor seyircisinin şöyle bir özelliği var. Yani sadece sonuçtan değil, oynanan futboldan da zevk almak istiyor. Seyircimizin de katılımıyla, yani o cumartesi günü almış olduğumuz galibiyet, camianın galibiyeti şeklinde değerlendirilirse daha sağlıklı, daha doğru bir değerlendirme yapmış oluruz. Seyircimizin de işin içerisine girmesiyle çok daha güzel futbol oynayarak alınmış bir 3 puan ama maçtan sonra da onu söyledim. Yani sadece bir maç kazandık. Yani bunun çok farklı şekilde değerlendirilmesi pek doğru olmaz. Yani Fenerbahçe maçını kazanırsınız. Karagümrük maçında puan kaybettiğiniz zaman o Fenerbahçe maçında kazandığınız puan fazla bir anlam ifade etmeyebilir. Bana göre lig yeniden başladı. Yani hem alt sıralar için hem de üst sıralar için görüyorsunuz daha ilk haftada lider değişti. Yani bu da hem herhalde çok zevkli bir lig yaşayacağımızı Mayıs ayına kadar çok çekişmeli bir lig yaşayacağımızı, sonuç içinde erkenden konuşmanın da ne kadar yanlış olduğunun en belirgin göstergesi oldu bu hafta oynanan maçlar. Onun için ben Fenerbahçe maçından çıktıktan sonra onu söyledim. Yani eğer bir yarış varsa, bu yarışın adı da zirve yarışıysa Trabzonspor her zaman için o yarışın içerisinde vardır. Var olmaya da devam edecektir. Nerede bitiririz? Mayıs ayında onu hep birlikte göreceğiz.